Merhaba sevgili gencolar, derse hoş geldiniz. Bomba gibi bir ders işleyeceğiz. EBOB EKOK'un problemlerini çözeceğiz. Ama problemler artık bizim için problem olmayacak. Çok sağlam sorular çözeceğiz. İlk başta işin mantığını anlayalım. Mantığını anlarsak ancak bu iş olur. EBOB'u ve EKOK'u nerede kullanacağız? Hocam hep bunu karıştırıyorum. EBOB mu yapacağım, EKOK mu yapacağım? Formülü veriyorum. Daha doğrusu formül değil, mantığı veriyorum. Mantık şu. Eğer ki sen büyük bir parçadan daha küçük parçalara ulaşman gerekiyorsa çözüm için, daha basit, daha küçük, daha kısa aralıklar ya da daha az miktarlara ulaşman gerekiyorsa ve öyle çözmen gerekiyorsa soruyu orada EBOB yapacaksın. Yani büyükten küçüğe gidiş varsa EBOB. Mesela eşit aralıklarla ağaç dikilecek. Bir mesafeye eşit aralıklarla ağaç diktiğinde daha küçük aralıkları bulmalısın. EBOB yapmalısın. Ya da bir miktar büyük miktarı eşit paylaştıracaksan poşetlere ya da paketlere, daha küçük bir parçayı merak ettiğin için, bulman gerektiği için büyükten küçüğe gittiğin için yine EBOB yapacaksın. Ya da şöyle farklı uzunluktaki nesneleri eşit parçalara böleceksin. Farklı farklı uzunlukta nesneler var. Eşit küçük parçalar elde edeceksin ya oradan. Yine EBOB. Niye? Büyük parçalardan küçük parçalara ulaşman lazım. Burada da EBOB kullanacaksın. EKOK'ta ise tam tersi. Küçük parçalar verilmiş, daha büyük bir şeye ulaşman gerekiyorsa EKOK kullanacaksın o problemlerde. Şöyle ki mesela aynı anda çalan ziller ileride ne zaman çalarlar? İleriki bir zaman, büyük bir zamanı işaret ettiği için EKOK. Ya da nöbet tutan askerler ileride nöbet tutacaklar. İleriki zaman yine EKOK. Ya da farklı uzunluktaki nesneleri birleştirip eşit parçalı bir nesne haline getireceksen yine EKOK. Niye? Küçük parçaları birleştirip büyük bir parça yapıyorsun. Ya da böyle küçük birim, şöyle küçük prizmalardan birleştirip büyük küpler yapacaksan yine EKOK. Yani şimdiki zamandan ileriki zamana gidiyorsan, küçük parçalardan büyük bir şey yapacaksan EKOK. Çünkü ortak katların en küçüğü lazım sana. Ama yok. Sana büyük parçalar verilmiş, büyük bilgiler verilmiş, küçük bilgilere ulaşman gerekiyorsa ortak bölenlerin en büyüğü EBOB'u bulacaksın. Bu resmi unutmayın, tamam mı? Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu soruların soru tecrübesi dışında çözüm yolu yok. Soru göre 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 tecrübe edip anlayacaksınız. Tamam mı? O yüzden acele etmeyin. İlk başta anlayamadıysanız tırsmayın. Tırsmak yok. Şimdi demiş ki yanda verilen dikdörtgenlerin birer kenarı ortaktır. Zaten bu kenar ortak görüyoruz. Dikdörtgenlerden birinin alanı 60 cm², diğerinin alanı 72 cm². Her ikisinin de kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre ortak kenarın uzunluğu en çok kaçtır? Alan nasıl bulunur? Ortak kenar A olsun. Bu A, bu A, burası da A olur.
Bu kenar B, bu kenar da C olsun. A ile B'yi çarpmış 60 bulmuş. A çarpı B 60. Sonra C ile A'yı çarpmış. Yani A ile C'yi çarpmış. Bu sefer ne bulmuş? 72. Arkadaşlar A kenarı hem 60'ın bir çarpanıdır hem 72'nin bir çarpanıdır, değil mi? He, demek ki A'yı en çok istiyorsa bu A 60 ve 72'nin ortak bir böleni olmak zorunda. Bana büyük uzunluklar verilmiş. Ben bir parçasını, küçüğünü merak ediyorum. Şimdi büyük parça verilmiş, küçük kenarı merak ediyorsam EBOB yapacağım. Büyükten küçüğe gidiyorum. He, diyorum ki en büyük ortak böleni bulacağım. EBOB. Peki nasıl? Benim kenarım, ortak kenarım hem 60'ı tam bölmeli, bu ortak kenarım hem 72'yi tam bölmeli ya da 10'la A ile B'yi çarptığımda 60, A ile C'yi çarptığımda 72 yaptığına göre 60 ve 72'nin içerisinde A çarpanı kesinlikle var. 60 ve 72'nin ortak bölenlerini bulacağım ve bu ortak bölenlerinden en büyüğü ortak kenar olmuş olacak. 2'ye bölelim. 30, 36 işaretle. 2'ye böl 15, 18 işaretle. 3'e böl 5, 6 işaretle. İşte 2'ye böl bölünmedi 3 oldu işaretleme. 3'e böl bitti bölünmedi. 5'e böl 10, bu da bitti. Bu arada şunu söyleyeyim. Şurada sıralamanın hiçbir önemi yok. İsterseniz en başta 5'e bölerek başlarsınız. Önemli olan ortak olanlar. Bak 2, 2, 3. EBOB'da ortakları çarpıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 3. 2 kere 2 4. 3 ile çarp 12. Heh. En büyük ortak çarpan 12'ymiş. Dolayısıyla bu ortak kenar en fazla arkadaşlar 12 olabilir. En çok kaçtır diyor. Cevap 12'dir. <clears throat> Neden? Buraya 12 seçersen 60'a ulaşmak için 12 çarpı 5 60'tır. B sayısı da 5 olur. Buraya 12 seçtiğine göre 12 ile 6'yı çarparsan 72 yapar. 6 çarpı 12 72'den bak A kenarı en fazla 12 yapabiliyor. 60 ve 72'nin ortak bölenini buldum. Büyük olan alan verilmiş, küçük olan kenar sorulduğu için büyükten küçüğe giderken EBOB kullanacağız. Bir yöntem buydu. Anladın mı? Soru mantığından olayı kavramaya çalış mutlaka. Tamam o zaman. <clears throat> Bunu uçurup duvara yapıştıralım. Devam edelim. Şimdi bakalım büyükten mi küçüğe gideceğiz, küçükten mi büyüğe? Bir okul öğrenciler için müze gezisi düzenleyecek. Eyvallah, gezin bakalım. Öğrencilerin tamamı 14 kişilik ya da 16 kişilik araçlarla geziye götürülecek. He. Ya 14 kişilik araçlara tıklım tıklım dolduracağız ya da 16 kişilik. Anladım. <clears throat> Buradan ne anlıyorum? Okulun nüfusu 14'e de bölünebilir, 16'ya da bölünebilir. Hemen uyandım çünkü otobüslere doluyor. Her iki durumda da araçlarda ayakta öğrenci ya da boşta koltuk kalmayacağına göre geziye katılan öğrenci sayısı en az kaçtır? Şimdi bakın, burada okuldaki öğrenciler var.
Tamam mı? Ben bunları otobüslere dolduracağım. Bu otobüs 14 kişilik, bu otobüs 16 kişilik. Şimdi ben ne yapıyorum? Bana hangi bilgi verildi? Küçük bilgi verildi. Bana dendi ki otobüsün sayısı, binenlerin sayısı ya 14 ya 16'dır. Peki benden neyi istiyor? Büyük bir nüfusu istiyor. Bütün sınıfı istiyor. Bu büyük, bu verilerse küçük. Şimdi ben küçükten büyüğe gideceğim. Küçük verilerden büyük veriye, ilerideki bir şeye, daha kaba bir şeye gideceğim. Yani ekok. En küçük ortak kata gideceğim. Ortak kat soruluyor. Bu sınıfın mevcudu, aslında sınıfı buraya değil de buraya çizsem daha güzel olacak sanki. Yön olarak daha güzel bir his veriyor. Sınıfın mevcudu küçükten büyüğe. Bana küçük bilgiler verilmiş. Büyük bilgiyi, sınıfın mevcudunu soruyor. Küçük bilgi ne? Araçların kapasitesi. Küçük bilgi, sınıf mevcudu, büyük bilgi. Parçadan bütüne gidiyorsak ekok. Yani sınıf mevcudu, mantığını da anlatayım. Bu sınıf 14 kişilik araçlara sığıyorsa, aynı sınıf mevcudu 16 kişilik araçlara sığıyorsa, bu sınıf mevcudu 14'e de bölünebilir, 16'ya da bölünebilir. Yani hem 14'e bölünen hem 16'ya bölünen bir sayı var burada. Yani 14 ve 16'nın ortak bir katı var burada. Buradan kaptım hemen. <clears throat> Şurayı karalayayım. Tamam, anladım. Dedim ki sınıf mevcudu 14 ve 16'nın ortak bir katıdır. Ortak katlardan en azı istediği için en küçük ortak katı ekoku bulacağım. 2'ye böl 7, 2'ye böl 8. EBOB olmadığı için ortakları işaretlememe gerek yok. 7'ye böl 7 asal sayıdır. Bitti. 8 bölünmez. 2'ye böl 4. 2'ye böl 4'ü bir daha 2. Bir daha 2'ye böl bitti. Bunların hepsi çarpıldığı zaman ekoku verir. 2 çarpı 7 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. İstersem üslü sayı şeklinde de gösterebilirim. Yani şöyle 7'den bir tane var. 1, 2, 3, 4. 2'den 4 tane var. Tamam mı? Şimdi 2'nin 4 tanesi yan yana çarptım. 2, 2, 4, 4, 2 çarpı 8. 8'i bir de 2 ile çarp 16. 16 ile 7'yi çarpmalıyım. Tabii kafadan çarpamadım. 6 kere de 42 hocam. İkisi elde var. 4. 7 kere 1 7. 4 daha 11. 112. 112. Demek ki sınıf mevcudu en az 112 kişi olabilir. Bak. 112'nin katları da olabilir. 2 katı 224 de olabilir. Ama en azı sorduğu için en küçük ortak katı soruyor. İlk katı sorduk. Küçük bilgilerden büyük bilgiye gittik. Tamam. Bu arada şu çarpma işlemini tekrar yapayım. 2, 2, 4, 4, 16. 16'yı 7 ile çarpalım. 6 kere de 42. İkisi elde var. 4. 7 kere 1 7. 4 daha 11. 112. Tamam, doğru. Bazen işlem hatası yapabiliyorum arkadaşlar. Küçük işlemler. Hazırsanız uçuruyorum. Bakalım bakalım bu sorunun olayı ne? Küçükten mi büyüğe, büyükten mi küçüğe? Bir mantığını anlayalım bakalım. Yanda kenar uzunluğu verilen dikdörtgen şeklindeki bahçenin köşelerine de dikilmek şartıyla kenarlarına eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Bu iş için en az kaç fidan gerektir? En az en çok şuraya odaklanmayın. Bulmanız gereken birime odaklanın. Ben bunun etrafına ağaç dikeceğim ya.
Ağaçların öyle bir uzunluğu olmalı ki böyle böyle diktiğim zaman bu boşluklar 98'i tam bölmeli. Böyle böyle diktiğimde de bu boşluklar 70'i de tam bölmeli. Yani benim boşluklarım hem 96'yı iki araç arasındaki mesafe boşluk hem 96'yı tam bölmeli hem 70'i bölmeli. Yani ben neyi merak ediyorum? İki ağaç arasındaki mesafeyi. Bu küçük bir mesafe. Bana uzun mesafeler verilmiş. İki ağaç arasındaki küçük mesafeyi bulmam gerekiyor. Büyükten küçüğe gidiyorum. Yani EBOB. En büyük ortak böleni bulacağım. Hem 98'i hem 70'i bölen en büyük aralığı bulursam aralıklar büyük olduğu için daha az ağaç dikerim. Burada da zaten en az ağacı, en az fidanı soruyordu. Mantığı kavradınız mı? Az ağaç dikmek istiyorsan aralıklarını geniş tut. Geniş aralıklar mı istiyorsun? Evet, o zaman o geniş aralık hem 98'i bölen hem 70'i bölen bir aralık olmalı. Yani her ikisinin EBOB'u. Anladın sen olayı. Şimdi 98 ile 70'in en büyük ortak bölenini bulalım. 2'ye böl 49, 2'ye böl 35 işaretle her ikisini böldü. Bak 49 35 7'nin katlarıdır. 7'ye böl 49'u 7'ye böl 7, 35'i 7'ye böl 5 işaretle ikisini böldü. 7'ye böl bitti. 5 bölünmedi. 5'e böl bitti. Bak 2 ile 7 ortaktı. Demek ki 2 çarpı 7 14. Bu benim EBOB'um. En büyük ortak bölen. İki ağaç arasındaki mesafe 14 metre, 14 metre, 14 metre olmalıymış. <clears throat> Yani bilgi ağaçlar arasındaki mesafenin 14 olduğu. Daha cevabı bulmadım. Bana lazım olan küçük değeri buldum. Tamam. En az kaç fidan dikeriz? Çok basit. 98'i böyle 14 14'e bölelim. 98 14'e böler misiniz? 98 14 kaç defa olabilir acaba? 7 7 kere 4 28 8 elde var. 2 7 kere 1 7 2 daha 9 0. Evet 7. Demek ki arkadaşlar burası da çok önemli. Bu arada buna dikkat edin. Sazanlar toplansın. 7 tane aralık olacak. Ağaç değil. Neden? Çünkü 98'i 14 14 14 bölerseniz 7 tanesinin aralığınız olmalı. 7 aralık demek 8 ağaç demek. O nasıl bir şey ya? Bak şimdi nasıl olduğunu göstereyim. Sevgili sazanlar. Şimdi sazanımızı kaldıralım. İlk ağacı diktin. 14 bir aralık. Bir 14 daha aralık. Bir 14 daha aralık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak 7 tane aralık bıraktım. Tamam mı? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aralık, 7 boşluk bıraktım. Her bir boşluksa ne kadardı arkadaşlar? 14 metre. 14, 14, 14. 7 çarpı 14 burası tam 98 yapar. Fakat bu aralığın başında da sonunda da ağaç olduğu için burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ağaç oldu. Yani 7 boşluk bırakırsan 8 ağaç olur. Çünkü uçlarda da birer ağaç var köşelerde. Tamam.
Dolayısıyla burada 8 ağaç oldu. Şimdi her birine 7 EBOB 14'tü. 14 14 boşluk bırakarak geleceğim. 14 14. Burada 70 14'e bölün 5. 5 aralık olmalı. 1 2 3 şöyle yapayım. 1 2 3 4 5 aralık bıraktım. 5 aralık bıraktığımda bu uçta da bu uçta da 6 ağaç olduğuna göre 1 2 3 4 5 6 tane ağaç oldu. 5 aralıkta 6 ağaç olur. Bunlara dikkat et. Burası çok önemli. Tamam. Şimdi buraya da dikiyorum aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ağaç olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, güzel. Burada da aynı şekilde 8 ağaç olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de bu 8. 2, 4, 6, 8. 7 aralık varsa 8 tane ağaç var. Bu ağaçları şimdi sayacağız. Ya hocam zaten şurada 7 aralıktan 2, 4, 6, 8 ağaç var. Şurada da 7 aralıktan 2, 4, 6, 8 ağaç var. Sonra boşlukları sayın. 1, 2, 3, 4. 1, boşlukları değil, boşluktaki ağaçları. 1, 2, 3, 4 ağaç. 1, 2, 3, 4 ağaç. 8. 8 tane burada. 8 tane burada. 8 tane de yukarıda. Topla 24 fidan. Ağaç demeyelim. Fidan demişti. Biz de fidan diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Burada zurnanın zırt dediği yer, herkesin sazanlık yaptığı yer 7 tane boşluk olacaksa 8 tane ağaç olur. Buraya lütfen dikkat edelim. Güzel. Ne yaptık demek ki? İki kenarı da bölen en büyük uzunluk EBOB'u bulduk. O EBOB aralıklarına göre ağaç diktik. Kenar uçlara da dikeceğimizi unutmadık. Bütün ağaçları dikip saydık. Güzel. Oo, bombastik bir soru. Bu arada son iki sorum. Bakayım. Bir. Ya kağıda ayıramıyorum. Ayrıl da gel. Heh. Evet. Son iki sorumuz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Görselde verilen 3 zil sırasıyla 20 saniye, 25 ve 30 saniye aralıklarla 5'er saniye boyunca çalmaktadır. Bu 20 saniye. Bu 25 saniye. Bu 30 saniye aralıklarla 5'er saniye boyunca çalmaktadır. Çalınca 5 saniye sürüyor. Zillerin 3'ü aynı anda çalmaya başlıyor. Tamam. Tırırır diye çaldı. 5 dakika sonra hepsi beraber sustu. Birinci ve ikinci ziller 6. kez aynı anda çalıp durduklarında geçen süre ile ikinci ve üçüncü ziller 6. kez aynı anda çalıp durduklarında geçen süre arasındaki fark kaç dakikadır? Önce birinci ve ikinci zillerin 6. kez aynı anda çalıp durmalarına bakalım. Şimdi 20 saniye 25 saniyede bir çalacak bunlar ve 5 saniye boyunca çalacak. Bak burada önemli. Bunu kaçırmayalım. Şimdi bunlar ileride beraber çalacak değil mi? Şimdi değil, ileriki zaman. Bak şimdiki bilgi verilmiş, ileriki büyük bir zaman soruluyor. EKOK. Olayı çaktın sen. 20 ve 25 ilk defa beraber çalıp ne yazıyor? Ziller üçü de aynı anda çalmaya başlıyor. Birinci, ikinci zile 6. kez aynı anda çalıp durduklarında. Durmaları da gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ziller 3 aynı anda çalmaya başladığında bir 5 dakika geçer. Çünkü 5 dakika beraber 5 saniye pardon. 5 saniye çalıyorlar. Çalma bittikten sonra. Şimdi bu 20 saniyede sonra çalıyor ya. 20 saniye sonra çalıyor. 5 saniyede çalması sürüyor. 25 saniye. Yani çalıp susma periyodu 25 saniye bunun. Aa evet. Şöyle düşünseydik. Aslında ilk başta şöyle yapayım. Şurada bu sorudan bağımsız basit halini çözeyim. Bu soru biraz zor oldu çünkü. 20 ve 25 saniyede çalan ziller ikinci kez beraber ilk defa ne zaman çalar? 20 ve 25'in ortak katında çalar. 20 ve 25'in ortak katını hızlı bir şekilde ben size 100 olarak bulayım. Bu ziller ilk defa 100. saniyede beraber çalarlar. Sonra 200'de, sonra 300'de beraber çalarlar. Çalıp sustuklarını varsayıyorum hemen. Bu zillere bakalım. Bu ziller biri 25 saniyede, biri 30 saniyede çalıyor. İlk defa ne zaman tekrar beraber çalarlar? 25 ve 30'un ortak katı olan 150. saniyede beraber çalar ve susarlar. Bu mantığı basit değil mi? Evet, ortak katında beraber çalıyorlar. Fakat burada diyor ki 5 saniye boyunca çalıp sonra susuyorlar. He. Şimdi 5 saniye çaldılar, sustular. Şimdi bakalım. Bu zil tekrar ne zaman çalıp susar? 20 saniye sonra çalar, 5 saniyede çalması sürer. Bu 25 saniye sonra çalıp susar. 25 saniye susar, 5 saniyede çalması sürer. 30 saniye sonra çalıp susar. 30 saniye susar, 5 saniyede sonra çalar, çalması da sürer. 35 saniye sonra çalıp susar. Bunları beraber çalıp durdukları zamanı sorduğu için artık benim zamanlarım 25 ve 30. Bunları baz alıyorum. 25 ve 30 saniye sonra çalıp sustuktan da ilk ne zaman çalıp susmaları beraber karşılaşır arkadaşlar? Şöyle yapalım. 25 ve 30'un ortak katını bulalım. Ben bunları biraz hızlı bulayım mı? 150. Arkadaşlar 150 saniye sonra bunlar ilk defa beraber çalıp susarlar. Tamam. Ama 6. kez çalıp sustuklarında diyor. Bunu 6 ile çarpın. 900 saniye. 900 saniye sonra 6. kez bunlar çalıp susar. Bir de başta 5 saniyeleri vardı. Hani ilk başta 5 saniye çaldılar, sustular. Sonra 150 saniye sonra beraber çalıp sustular. Sonra 150 saniye, 150 saniye falan 6 defa gerçekleşti, 900 saniye. Burada da 5 saniye vardı. 905 saniye yaptı. Bu hesabı kapatalım. Şimdi şu ikisine gelelim. Sen 30 saniyede bir susu, yani 25 saniye susuyorsun, 5 saniye çalıyorsun. Senin bu periyodun 30 saniye sürüyor. Sen 30 saniye susup 5 saniye çalıyorsun. Senin periyodun 35 sürüyor. Bunların ortak katını bulalım. 30 ve 35. Tabi bunu kafadan bulamayacağım için 5'e bölüyorum. Bu 6, bu 7 yapar. 7'ye bölüyorum. Bu bitti, bu bölünmez. 2'ye bölüyorum. Bu 3 yapar. 3'e bölüyorum. Bu bitti. Bunları çarpmam lazım. 7 kere 5 35. 3 kere 2 6. Hızlı çarpıyorum yani. 35 ile de 6'yı çarparsam 6 kere 5 30, 30 0 elde var. 3. 6 kere 3 18. 3 daha 21. 210. Arkadaşlar 210 saniye sonra bunlar beraber çalıp susarlar.
Orada da 210 saniye geçtim. Evet. Fakat bu birinci. Bu daha ilk seferi. Bunu 6 defa yapacak bu zalimler. 6 ile çarpalım. 210 çarpı 6. 6 kere 0 0. 6 kere 1 6. 6 kere 2 12. 1260 saniye. Şimdi her ikisi için de bu ilk geçen 5 saniye ortaktı zaten. Bu bir fark oluşturmaz. Aralarındaki farkı oluşturan şey şu zaman farkıdır. Biri için 1260 saniye geçti. Biri için 900 saniye geçti. Aradaki fark 360 saniye. Vay, cevap 360 saniye. Ben söyleyeyim çok zor bir soruydu. Gerçekten sağlamdı. Yani yapamayanlar niye yapamadım diye bence üzülmesinler. Çünkü zordu. Hatta olayın mantığını şöyle biraz daha açayım sizin için. Nerede şu attığım kağıtlardan birini alayım mı? Bir dakika, bir tane kağıt alayım. Şuraya gel bakalım. Şimdi bak. Bu kağıdı geliyorum geliyorum, merak etmeyin. Bu kağıdı alıp size mantığını tekrar anlatayım. Arkadaşlar 3 zilimiz vardı. 1, 2, 3. Bunlar çalmaya başladı. İlkin bir 5 saniye ne diyor? Aynı anda çalmaya başlıyorlar. Çalmaya başladıktan da bu 5 saniye sonra susuyorlar artık. Burada suskunluk başladı. Başladı. Tamam. Birinci ve ikinci zil ilk defa ne zaman beraber çalar? Birinci zil 20 saniye çalıp 5 saniye sussa burada 25 saniye geçer. İkinci zil 25 saniye çalıp susup 5 saniye çalsa burada 30 saniye geçer. Buradaki 25 ve 30'un şurada biraz önce yanlış söyledim. 20 saniye susup 5 saniye çalacak. Bu da 25 saniye susup 5 saniye çalacak. Bu 25 dakika, bu 30 dakika beraber susmaları aynı ana denk gelmiyor. 25 ve 30'un ortak katı olan 150 miydi? İlk defa 150'de beraber susup çalarlar. Susup çalarlar. Tamam. Bu ilk gerçekleşme. Çarpı 1. Bunu 6 defa gerçekleştirirsen 150'yi 6 ile çarptın 900 oldu. Tamam. Birincisindeki mantık buydu. 900 saniye sonra beraber çalıp susarlar. İkincisinde de aynı şey var. Bu sefer sayılar değişti sadece. 30-35 oldu. Yani böyle biraz daha görselleştireyim diye düşündüm. Umarım daha iyi anlamışsınızdır. Bunu da uçuralım ve buraya gelelim. Bu soru da sağlam çünkü artan bilyeler var. Bakın sevgili birinci, önce soruyu okuyup anlamaya çalışalım. Mehmet bilyelerinin 4'er ve 5'er gruplandığında her seferinde 3 bilyesi artıyor. He diyorum, Mehmet'in bilye sayısı 4'er 4A yaptığımda 4'ün katı olduğunda 3 bilyesi artıyor. Yani Mehmet'in bilye sayısını 4'ün katı bile düşünsem 4'ün katından 3 fazla. Mehmet'in bilye sayısını 5'erli gruplarsam 5'in katı gibi düşünürsem yine 3 bilye artıyor. 3 bilye fazla. İlk başta şunu anlayayım. Ben Mehmet'in bilyelerini 4'er ve 5'er gruplandırdığımda her seferinde 3 bilye artıyor. Bu artan 3 bilye nedir ya? Bu başa bela 3 bilye. Bunları atalım. Hiç artmasın. Mantıklı. Mehmet'in bilye sayısından 3 çıkarırsam Mehmet'in bilye sayısının 3 eksiği artık 4'e tam bölünür ve 5'e tam bölünür. Yani 4'er ve 5'er tam gruplanır. Ne, hangi sayı? Mehmet'in bilyelerinin 3 eksiği M eksi 3, 4'ün ve 5'in ortak bir katı olmalı. 4 ve 5 küçük sayılar, Mehmet'in bilyeleri daha büyük toplu sayılar. Küçükten büyüğe gidiyorum. Okek bulacağım. Güzel.
Mehmet'in bilyelerinin sayısı 100'den fazla ise en az A bilyesi var. 200'den az ise en çok B bilyesi var. Adım adım gidelim. Önce A'yı bulalım. Mehmet'in bilyeleri sayısı 100'den az olacak şekilde 3'ün ve 4'ün ve 5'in katlarını bulalım. 100'den az olacak şekilde ise A bilye sayısını bulalım. Arkadaşlar Mehmet'in bilyelerinin 3 eksiği 4'ün ve 5'in ortak katıdır. 4 ve 5'in ortak katını bulalım. 2'ye böl, bölündü, bölünmez. 2'ye böl, bitti, bölünmez. 5'e böl, bitti. Şunları çarp. 2 kere 2 4. 4 ile 5 çarp 20. 20 Mehmet'in bilyelerinin sayısının ortak katıdır. Yani Mehmet'in bilyelerinin 3 eksiği 20'nin katıdır. İlk katını sorsaydı, ekokunu sorsaydı en küçük ortak katını direkt 20 diyecektim. Ama bana üst sınır vermiş, 100 ile kıyasla demiş. Heh. Mehmet'in bilyelerinin 3 eksiği 20 de olabilir. 20'nin katı olan 40 da olabilir. 60 da olabilir, 80 de olabilir, 100 de olabilir, 120 de olabilir. Böyle gider. Bana diyor ki 100'den fazla ise en az A bilyesi var. 100'den fazlaysa 120 olabilir en az. Demek ki Mehmet'in bilyelerinin 3 eksi 100'den fazla olarak en az 120 olabilir. Peki Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 eksi 100 olamaz mı? Aa evet. Neden? Arkadaşlar M eksi 3 100 olabilir ya da M eksi 3 120 olabilir. Bu katlardan bu Mehmet'in bilye sayısı 100'den fazla olacak şekilde hangisi sağlıyor bakalım. Bilye sayısının 3 eksi 100 ise at 3'ü karşıya, bilye sayısı 103 olabilir. Güzel. Peki 100'den fazla oldu mu? Evet. En az oldu mu? Evet. Buradaki durum ne? M sayısı 3'ü at karşıya 123 olur. 100'den fazla mı? Evet. En az mı? Hayır. En az daha küçük 103'ü bulmuştuk. Seni sil. Demek ki Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 eksiğini 20'nin katlarından 100 olarak seçersem, bak 3 eksiğini 100 seçersem Mehmet'in bilye sayısı 103 olur ve bu 100'den büyük olan en küçük değer olur. Vay be. A sayısını 103 bulurum. Bu arada soru bayağı sağlammış ha. Söyleyeyim yani, kolay bir soru değilmiş. A tamam 103. B'ye gelelim. Bu şekilde Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 eksi 20'nin katları şeklinde ilerlediğinde 200'den az ise en çok B'dir. 200'e en yakın değerini bulalım. Şimdi böyle böyle 20'nin katlarına gidelim. 20, 40, 120, işte 140, 160, 180, 200, 220 diye gider. Bir dakika. 200'den az istiyordum. 220'ye çıkmayalım. 200 seçelim. Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 eksi 200 ise 3 eksi 200 ise bu 3'ü karşıya atalım. Yani şöyle m eksi 3 eğer 200 ise at karşıya m ne olur? 203. 200'den az ise az olmadı. Yanlış. Demek ki bu seçim yanlış. 200'ü de seçemezmişiz. 180'i seçelim. Mehmet'in bilyelerin sayısının 3 eksi 180 olabilir. O zaman ne olur? Renk değiştirelim. Siyah. Mehmet'in bilyelerinin sayısının 3 eksi 180 olursa at karşıya Mehmet'in bilyeleri 183 olur. Eksi 3 artı 3 diye attım. 200'den az en çok. 200'den az en üst nokta 183'tür arkadaşlar. Burada da şunu anladım. B sayısı 183 olur.
Gerçekten yorucuydu ama buna değer. Böyle böyle başaracağız arkadaşlar. A artı B kaçtır? Tamam. A bu, B bu. Toplarsak 286 yapar. 286 toplamları olur. Çok güzel bir soruydu ya. Gerçekten bayıldım. Son iki soru var ya, EBOB EKOK'un en sağlam sorularıydı. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Başka da kağıt kalmamış. Bundan sonraki derslerde görüşelim. Lütfen kağıdınızı kaleminizi alın. PDF aşağıdan indirin. Benden izledikten sonra bile olsa mutlaka yazın. Çözümleri yazın. Yazarak, çizerek öğrenebilirsiniz. Çünkü matematik soru çözerken öğrenilir. Benimle beraber benden önce ya da benden sonra soruları çözün. Videodaki soruları çözün. Soru bankalarınızdan sorular çözün. Takılın, sorun değil. Takıldıklarınızın video çözümüne bakın. Arkadaşınıza, öğretmeninize sorun. Her soru yeni bir tecrübe, yeni bir bilgidir. Ancak o şekilde öğreneceksiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.